Herkese selamlar. Yeni bir video hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlere çok gıcık olduğum bir avantajı göstereceğim arkadaşlar. O da tabii ki kişisel bakım avantajı. Bu avantaj size ve takımınıza o kadar çok zarar veriyor ki arkadaşlar, anlatamam. Benim takımıma gelen insanlar aldığında çok gıcık oluyorum.
Lütfen benimle oynayan arkadaşlarım söylediklerime alınmasın.
Ama maalesef bu avantaj çok zarar veriyor arkadaşlar. Çünkü bu avantajla iyileşmeniz kırk beş saniye falan sürüyor. Yani bu şu demek oluyor bir hesap yaparsak. Bir jeneratörü doksan saniyede tamamlıyoruz. Bu avantajı kullanırsak kırk beş saniyede iyileşiyoruz. Ayrıca katilde kanlı kasap avantajı varsa bu süre altmış saniye falan oluyordur tahminimce. Kaba hesap yapıyorum. Yani neredeyse yüzde elli yüzde yetmiş kadar jeneratör yapabiliyorsunuz bu avantajı kullandığınız sürede. Büyük bir vakit kaybı gerçekten. O yüzden size bir alternatifle geldim bugün. O da arkadaşlar Sable'ın avantajı. Avantajımızın adı Gölgelerin Gücü. Kişisel bakımla aynı mantıkta çalışıyor fakat sadece mahzene indiğinizde kullanabiliyorsunuz. Kişisel bakımın hızı yüzde otuz beş iken bunu yüzde yetmiş hızla kullanabiliyorsunuz. Yani iki katı hızlı oluyor. Bu da yirmi iki saniye, yirmi iki buçuk saniye sürüyor. Bu da demek oluyor ki kendinizi iyileştirmeniz yirmi iki buçuk saniye falan sürüyor. Ayrıca bu avantajı Felix Richard'ın son çağrı avantajıyla birleştireceğiz. O da yaralı, kancaya asılmış veya yerde olan her kurban için iyileştirme ve kancadan kurtarma hızlarımızı yüzde on dört artıracak. Yani takım komple yaralıysa yüzde kırk iki fazladan hızlı iyileştirebiliyoruz kendimizi. Yani bu iki avantajı birleştirip basement'a inersek yüzde yüz on iki hızla kendimizi iyileştireceğiz. Bu da normal bir kurbanın sizi iyileştirmesiyle aynı süre on beş on altı saniye falan sürecek. Bu iki avantaj birbiriyle çalışıyor mu onu bile bilmiyorum. <laughs> Beraber deneyeceğiz oyunda. Öyleyse hadi bakalım oyuna geçelim. Hadi bakalım ilk maçımızdayız. Springwood geldi. Burayı kurbanlar atmış. Ya seni Allah kahretmesin. Bakalım bu ilde çalıştırabilecek miyiz? Burada ya buranın altında oluyor basement ya da kim bu? Ne bu? Blight gelmiş arkadaşlar ya. Her neyse hallederiz. Ee, ya buranın altında oluyor basement ya da Killer Shack'in altında oluyor. Önce bir basement'ımızı görelim. Oraya yakın oynayalım. Bakayım burada mı? Burada değil, tamam. Ana binanın altında o zaman. Bir şey söyleyeyim mi? Biraz kötü olmuş olabilir bizim için ya. Neyse, Kılıç düştü. Biz bir jenimizi yapalım bakalım. Buraya getiriyorsa iti alacağım. Ha, buraya getirmiyormuş. Ölüm düğmesi var katilde. <laughs> Merhaba <laughs> katil bey. Nasılsınız acaba? Yok, vuramazsın ona. Gel bakalım. Atlamadım. Atladım sandın değil mi?
Evet, beni bıraktı. Böyle beraber oynarken rage atan çok arkadaşım var yanımda kurban oynarken yani. Aslında hiç rage atmaya gerek yok arkadaşlar. Sadece biraz sakin kalıp katili izlemeniz lazım. Hmm, o buraya döner. Bak mesela şu Sable gibi itildikten sonra paleti verirsen olmaz. Olmaz yani. Ya hitini ya git ya da hit yemeden önce paleti vur. Hem hasar yiyip hem de paleti vermek çok büyük dezavantaj. Oğlum bir tane gen bitirseydik bu ne? Herkes düşüyor. Vallahi ağlarım. Acayip ağlarım. Sana gıcıklık yapayım mı? <laughs> Ee, bu katil beni istemiyor. Bu arada biraz üşütmüşüm, sesim falan Terminator gibi. Bir de bazen burnumu çekme ihtiyacı hissediyorum. Özür dilerim sizden. Sable'ı biz alalım bakalım. Sable'ı biz aslında bayağı hızlı iyileştireceğiz. yüzde kırk iki daha hızlı iyileştireceğiz ama gitti. Ee, sanırım bir beş on saniye açılacak. Açın artık şurayı. Mahlukçum bak senin oyununu oynadım. Seni övdüm. Aç burayı artık. Tamam güzel, oturalım bakalım hemen. Jeneratörler çok geç açıldı. Claudette ikinci asılışına geçiyor. Ama yine de kazanabiliriz ya, bakalım. Bir de buna bak, kırmızı eklenti basmış eşek. Ee, bırakmayacağım, bırakırsam jeneratör kapanacak. Burada hiti yemeye razı oldum. Yapacak bir şey yok. Merhaba Blight'cı. Bu sefer şöyle bir genişten alalım bakalım. Bak izliyorum. Sağda solda izliyorum. Blight bıraktı, geri döndü direkt. Blight akıllı bir katil. Akıllı oynuyor gayet. Çünkü loop atmayı bilen kurban oldu mu arkadaşlar? bir iki dakika sizi oyaladı mı iki üçten bitebiliyor. Cloud'u tanımlayıp oyundan çıkaracak galiba. Ama biz şeye gidelim. Ana binaya gidelim. Şu build'i deneyelim. Ana bina nerede? Ha buldum. Bunlar ana binada mı? Flash save. Çıkar mı? <laughs> Aa ben atmadım. Şey, Cloud Decisive attı. Bana mı gelecek? Neyse ben şöyle çizik vermeden aşağı ineyim. Buraya geliyor bu arada. Kafamı kaldıramadım. Hayır. Hayır. Hayır dur. Blight dur. Ya hayır ya. Beni var ya buradan almaz bunlar. Tamam mal gibi oynadım, kabul ediyorum ama bunlar beni almaz buradan. Bunlar birbirlerini bul- bulacak da iyileşecek de Blight burayı bırakacak da falan filan. Oho bakalım. <laughs> Sable da düştü. Leon şu an ya gelecek ya da üstte kalacak. Bir karar vermesi lazım. Leon geliyor da Leon gelene kadar. Ya kafamı kaldırmadım ya. Şöyle mouse'u sonuna kadar şöyle çek, ittirsem sonuna flash save atıyordum orada. Ve oyunu bayağı değiştirirdi gidişatını.
Tamam, biz deneyelim. Yani <laughs> yapacak bir şey yok. Allah da kahretsin böyle oyunu diyelim, <laughs> ikinci oyuna geçelim bakalım. Şuradan hemen geri çekil. Hadi bakalım ikinci maçımızdayız. Allah'ım ikinci maçı ak- şey pardon birinci maçı aklımdan sil yarabbim. İkiyi silme dur. Dur daha ikiyi oynuyoruz, silme dur. Lich gelmiş. Gözünü çıkarayım mı senin? Yok, altı geldi. Def etme küresini görüyoruz. Bu biraz boş muhabbet de şey çok iyi. Katil paleti tuttuğunda yüzde yedi mi yüzde dört mü ne hız alıyorsunuz ya, o çok iyi. Ben bunun önüne koşuyor gibi hissediyorum ama. Ha, yok tamam. Şimdi burada basement ya haritanın ortasında oluyor ya da kütüphane diye bir yer var burada arkadaşlar. Orada oluyor. U A ilk hasarını yedi. Şu ortadaki jeneratörü açalım bakalım. U E düştü. Böyle bir haritada nasıl düşebiliyorsun ya? Çok garip. Şimdi ben de on saniye chase atacağım değil mi? Böyle kınadıktan sonra. Bak şu anda yapılan en büyük hata Bill'in ve Yui'nin jeneratör yapmaması. Siz çoğu maçlarınızı bu yüzden kaybediyorsunuz büyük ihtimalle. Oyun başladığından beri Bill'in ben jeneratöre oturduğunu görmedim. Jeneratör otursa yüzde kırk falan yapacaktı şu an. Ki ben bile geç başladım. yüzde yetmişe getirdim jeneratörü. Yui düştü bu sırada tekrar. Umarım katilin ceza kancası yoktur. Çünkü elimizdeki tek, tek <laughs> jeneratör bu. O da patlarsa sıkıntı olacak. Güzel, yokmuş. Buraya geliyor ama ben bunu forcelayacağım ya. Yok, buraya gelmiyor. Geliyor mu gelmiyor mu karar ver. Beni de yalancı çıkarıyorsun Vecna'cığım. Hmm, gelmiş. Şuradan atlayalım. Hani buralardaki paletler? yüz elli tane palet oluyordu burada. Oyun yapımcıları. Alo. Şuradan. Ih! Tamam. Ne yapıyor? Ne yapıyor? Para mı istiyorsun? Ne istiyorsun? Ne yapıyorsun? Ne oldu? <laughs>
Yardım et ya Rabbim artık yani yoruldum artık ya.
Ayağımı gereceğim, monitöre vuracağım şimdi gerçekten. Göstereceğim lan bu build'i. Beni engelleyemezsin Dead by Daylight. Göstereceğim ulan. Hadi bakalım <laughs> üçüncü maça geçelim. Hadi bakalım üçüncü maçtayız. Macmillan'dayız. Çok sevdiğim bir harita. Kurban oynarken, katil oynarken illet ediyorum. Ben demin duayı yanlış söyledim arkadaşlar. Dilim sürüştü. Kaneki gelmiş. Allah'ın belası geldi işte. Dilim sürüştüğü için Allah'ım ikinci maçı unutayım dedim ya. Ondan öyle oldu arkadaşlar. Yoksa hallediyorduk. Tamam, ısırsın. Kan lütfu var. Oo, hızlı atladı sanırım. Evet, hızlı atladı. Patladık arkadaşlar galiba. Galiba ama. Çok emin değilim. Şu palet açılır mı ben gidene kadar? Vallahi açıldı. Al kafana. Kör edeyim bir de seni. Kör ol. Yok ol.
Ne yapıyorsunuz beyefendi? Vereceğim direkt. Hiç hiç hiç, hiç uğraşamam valla. Yine palet bulmam. Ya beni saldı, tamam güzel. Ben basement'a gidip iyileşmek istiyorum. Ben basement'a gidip iyileşeceğim. Ben şu an basement'a gidiyorum. Burada da basement ya burada oluyor arkadaşlar ya da Killer Shack'te oluyor. Tam buradaymış. Fengmin düştü. Biz şurada hemen iyileşelim. Oğlum iyileşmeyeyim diye her şey geliyor karşıma ya. Şimdi Kaneki geldi. Mende sokuyor bizi. Sürekli derin yarayla uğraşacağız. Bence gayet iyi ya. Şimdi şey düşünebilirsiniz. İşte bu avantajla sadece basement'ta iyileşiyoruz. Kişisel bakımla her yerde iyileşebiliyoruz. Yine de kullanmayın arkadaşlar. Ben basement'a uğraşmayacağım, bulamam falan diyorsanız yine de kullanmayın kişisel bakımı. kırk beş saniye çok büyük bir şey. Dezavantaj sizin için. Heh, geliyor gene Allah'ın cezası. Allah'ım seni bir ısıracağım şimdi ben. Tutacağım kafanı, ısıracağım. Yemin ederim ağlayacaksın orada ya. Burada düştük bu arada. Bu palet hayatta açılmaz. Palet. Allah'ım sesim Faruk abi, abi gibi çıkıyor. Abi ne ya? Türkçe. Türkçeyi unuttum. Bırak beni Allah'ın cezası. İstemiyorum bir şey. Git git. Git. Bu oyuna voice chat getirseler güzel olur mu acaba diye düşünüyorum da millet birbirine söver büyük ihtimalle. Çünkü Dead by Daylight'ın community'si gerçekten toksik. Evet, Allah'ın cezası kapı çaldığı için gittim geldim arkadaşlar. O sırada kim o? Ace galiba. Ace asılmış. Vallahi videoyu çekmemi istemiyor Dead by Daylight. Evren videoyu çekmemi istemiyor. Aldım verdim yedi yedi yedi. Bu videoyu çekeyim ne olur. Şu Ace'i alalım bakalım kancadan. Ha, iyileştiremez miyim? Buraya geliyor. Kaç. Ee, burada Ace'i koruyacağım. Çünkü dört tane jeneratör var. Bitmedi. Ve hala dört tane jeneratör var. Burada Ace ölürse oyunu kaybederiz. O yüzden onu koruyacağım olabildiğince. Beni ısır bakalım. Ben sana Killer Shake paletini vermiştim değil mi? Vermiştim tabii. Bana biraz da B on iki lazım. Ace biraz dayan be. Eğer düşmezse kendime müdahale edip hit alabilirim onun için. Kum torbasıyla. Tam burada oynasın bakalım onlar. Orada ölür ama orada hiçbir şey kalmadı. Yetişti mi lan oraya? Helal lan sana Ace. Ben bir görüneyim şöyle. Belki benim peşimden gelmek ister.
Yok, yine Ace'in peşinden gidiyor. Helal lan Ace sana. Oğlum harika oynuyorsun ya. Ver paletleri ver. Ver, ölme. Ben şu sarı jeneratöre gideyim, onu yapayım. Bu çocuk düşmeyecek gibi duruyor çünkü. Onun peşinden koştuğum her dakika takıma yazıyor. Onun peşinden koşmak yerine burada jeneratör yapmak çok daha mantıklı olacaktır. Çünkü Ace bütün paletleri yiyecek şu an. <laughs> Ve bütün paletleri yediği için bize hiçbir şey kalmayacak. O yüzden jeneratörleri bitirip çıkmamız lazım. Tamam, Ashley gidiyor. Ashley gitsin bakalım. İki jen kaldı. Çocuk hala onu kovalıyor. Ya bu Kaneki'yi çok fazla nerflediler arkadaşlar ya bence. En saçma kısmı siz palet kırdıktan sonra Kaneki oynarken, yani siz palet kırdıktan sonra özelliğiniz kapanıyor. Neymiş? Kurban katille ara- arasındaki farkı açabilsin neymiş. Oğlum Blight da öyle olsun o zaman. Palet kırdığında Blight'ın niye özelliği kapanmıyor? Dünyanın en saçma nerf'ü bu arada. Şuna bir flash save deneyeyim ben. Ölmesini istemiyorum. Hmm. Tamam, ben Dead Hard'ımı attım gittim abi. Acaba kendime müdahale edip buradan basement'a kadar koşup kendimi iyileştirip onun için hit alabilir miyim? Diyecektim. Tabii ki alamam. Ama çok güzel bir flash save geldi. Oyunu burada kazandık bu arada. Eğer bir saniye içinde tekrar düşmezse. Çünkü etrafta hiçbir şey kalmadı oyalayabileceği. Feng gel gel gel. Ah be, bir de ben atayım mı? Hayır. Hayır. Ace. Ace düştü arkadaşlar. Ben o zaman basement'a gidiyorum. İyileşiyorum. Buraya tamamen koşarak geldim. Umarım çiziklerimi görmez. Gayet hızlı iyileşiyoruz bu arada. Tahminimce bir on altı saniye falan ya da on yedi saniye falan sürdü. Gayet iyi. Bayağı iyi hatta. Fang'de şey mi var? Yo. Çocuğum balansın yoksa niye oraya çıktın? Beni ısırma! Kafanı vuracağım duvara böyle. Neyse. Şimdi balansın yoksa niye çıktın dedim, ben de çıkacağım. <laughs> Ashley düştü. Benim iyileşmem lazım burada. Beni de böyle yakalarsa oyunu bitirir. Ya da diğer Fang'i düşürürse oyun biter. O yüzden iyileşeceğim. Benim yerimi gördü bu arada. Güzel, iyileşebildik. Ha, bir de iyileştikten sonra on saniye boyunca galiba şeyi görüyorsunuz. Katilin aurasını görüyorsunuz. O da güzel. Beni görmesin de ilk atmasın ya. Tamam, özelliği bitti. Hemen Ashley'i alabilirim. Gel bakalım. Buraya dönüyor.
Eğer beni seçmezsen sadece jeneratör yapmaya gideceğim. Tamam, beni seçmedi. Umarım çocuğun Decisive'i vardır. Decisive çok önemli bir avantaj arkadaşlar. Varsa alın mutlaka. Ben onu aldığımda tanılayamıyorum demeyin. Onu alın. Bayağı vakit kazandırabiliyorsunuz takımınıza. Özellikle böyle durumlarda. Tamam, Feng bir tane yapıyor. Ben de burayı yapayım. Ortalama şu an düştü mesela. Ortalama otuz kırk saniye chase atsanız Decisive atıp bir otuz kırk saniye daha atabiliyorsunuz. Ben konuşamıyorum bugün. Buraya gelecek. Buraya geliyor. Kaç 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 kaç. Feng Ashley'i aldı. Ashley tekrar chase'e girdi. Ashley çok chase atamaz çünkü Ace bütün paletleri verdi öleceği için. Biz o sırada jeneratör yapmadık. Bitiremedik kendi jeneratörleri hepsini. O yüzden şu an oyun lose olabilir burada. Bakalım ama deneyelim. Belli olur mu? Keşke Decisive'in olsaydı Ace ya. Ash pardon, Ashley. Sadece jeneratör yapıyor olsanız bile arkadaşlar bence Decisive almalısınız. En azından Dejavu'yu falan çıkarın. Dejavu size o kadar çok süre kazandırmıyor. dört saniye mi ne? dört buçuk saniye falan tekabül ediyor galiba. Daha hızlı yapıyorsunuz yani. Sadece dört buçuk saniye kazandırıyor. Onun yerine Decisive alırsanız bayağı bir süre kazandırabilirsiniz takımınıza. Hmm, şöyle bir çıkalım bakalım. Bu burayı kırmış ya. Spot kalmadığı için buraya çıktım bu arada. Ha, beni bıraktı, güzel. Jeneratörleri zorlayacak. Bu sırada gölgelerin gücü bayağı işimize yarayabilir. Hemen iyileşeceğim aşağıda. Ama buraya mı geliyor? Buraya gelme. Şuraya inip hemen iyileşeceğim. Güzel, iyileştim. Hemen kendi jeneratörüme döneceğim. Nerede olduğuna bakayım. Buraya gelecek galiba. Burada saklanabilir miyim? Çıkamadım spottan. Merhaba. <laughs> Onu yapamazsın. Onu yapamazsın. Hayır. Hayır hayır hayır. Ya ağzını yüzünü kıracağım şimdi senin Kaneki ya. Yok mu bir T-Walls, M-Walls bir şey? Oyalayayım seni. Palet kalmadı buralarda biliyorum ama bir pencere de mi yok? Ha, palet varmış orada. <laughs> Düştük burada arkadaşlar. Yapacak hiçbir şey yok. T-Walls da buradaymış ya. Keşke buraya gelseymişim. Ben buzulu var ama yolardık ya. Çocukluğumuz kovaladığı için. Feng bağırdığı için Feng'in yerini gördü. Bakalım beni alabilecek mi Feng? Beni alırsa vakit kazandırırım ona. Decisive'im var çünkü. Hatta belki jeneratörü bile bitirebilir. Muhtemelen biz öleceğiz ama yine de avantajı iyi kullandığımızı düşünüyorum. beş kere mi dört kere mi ne iyileştik sonuçta. Burada beni alırsa trade'lemiş olur. Ona hit alabilir miyim bilmiyorum. Alamadım ya. Keşke araya girebilseydim. Oradan atlayacak burada. Zaten Bamboozle'ı var. Atlaması çok normal.
Bir daha atlayacak. Bamboozle'ı var. Buradan Killer Shack'e gideceğim. Çünkü Bamboozle her seferinde tek pencereyi kapatıyor arkadaşlar. Bu spotları böyle böyle birleştirmeyi düşünüyorum. Aa, şeyi aldı. O biraz kötü oldu biliyor musun? Nasıl yapacağız? Hmm. Hiç bilmiyorum şu an nasıl yapacağım. Atlama fake'i verecektim. Dümdüz gelmeyi tercih etti. Buradan da atlayalım bakalım. Bir de <laughs> bir daha Killer Shack'e gidelim. Dur dur. Dur dur yapma onu. Ee, alacağım burada ya. Yapacak bir şey yok. İşte haritada palet kalmadı ya. Bizi öldürmeye geliyor. Neden ben peki mesela? Ne- neden ben? O ayaktaki Feng ben olsam beni kovalarsın sonuna kadar. dört kill için. Neyse bu da iyiydi. Hadi bakalım bir maç daha girelim. Hadi bakalım dördüncü maçımızdayız. Burayı sanırım katil attı. Evet, bizim kurbanlar da yapboz parçası atmıştı. Ama katilin istediği map geldi. Bunları bir ara düzenleyeceklerdi galiba. Öyle bir şey okumuştum patch notlarda. İşte artık attığınız adakta yüzde yüz istediğiniz yere gitmeyeceksiniz. Şansı sadece yüzde yirmi olacak diye. O ne oldu bilmiyorum. Keşke öyle olsa daha iyi olur. Gerçi daha kötü olur. Ben build videoları çekerken mapleri seçmeyi tercih ederdim. Bu ne? Spirit. Spirit ablam gelmiş. Dur, dur, dur. Burnumu kaşıyordum eşek. Özelliğini kullanıyor şu an. Yok, kullanmıyor. Şimdi kullanıyor. Ya. Merhaba. Dur dur yapma dur. Düz koşmam lazım. Hayır ya. Evet, kanlı kasabı var katilin bir de. Geriye döndü. Düz geliyor. Hop alırım bir dal. <laughs> Sakin ol. Burnuna bir öpücük kondurdum, ne var ya? Burada şöyle saçma salak gideceğim. Nice. Hop bir öpücük daha. <laughs> Bir tane daha. Yok. Tam atladı. Buradan atlıyor, fake'i verirsem. Keşke fake verseydim. Keşke fake verseydim. Keşke fake. Olmadı. Olmadı. Ölmeyiz ama. Ama öldük. Şöyle sağ sol. üç yüz altmış bir şeyler. Dur. Allah da beni kahretsin ya. Yani yanağından bir makas aldım orada. Niye bu kadar sinirlendim ki ben onu anlamadım. Cimcime Spirit. Ha biri şey yazmıştı abi niye cimcime demiyorsun diye. Al diyelim bakalım. Replay bizi kurtardı. Teşekkür ediyoruz kendisine. Tunnel gelir mi peki? Bir tunnel geldi mi? Cimcimecim. Vallahi geliyor. Vallahi geliyor. Şimdi bunu düşürsün. Önemli değil. Böyle durumlarda dolaba girmek daha iyi oluyor ama bazen alma, almıyor katiller.
Eee, al bakayım bir de kör ol. Sakin ol, bambuları kesiyorsun orada ya. Spot'tan uzaklaşacağım. Sakin oyna, sakin oyna. Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok. <laughs> Ben sana şimdi bütün paletleri vermedim mi? Gel bakalım. Phase atacak. Sakin ol, sen çok sinirlisin. Cimcime. Gel bakayım. Senin bu özelliğin niye bu kadar erken geliyor ya? Hı? Spirit'cim. Kum torbamız var. Buradan atlayacak ya. Kesin atlamadı. Atlamadı. Tamam, karıştırdı, karıştırdı, karıştırdı. Nereye gittiğimi anlamadı. Hayır, Fang de o kadar çok ağlıyor ki <laughs> diye. Tam katili geldi yani. Sakin ol, sakin ol. O nasıl it ya? Ağzını yüzünü yediğim o nasıl it ya? Sen kayanın öteki tarafındasın, ben buradayım ya. Benim pingim altmış iki, katilin doksan altı. Allah Allah. Ya da çok yakındaydı, ben mi fark etmedim? Hani göz yanılsaması oldu. Bizimkiler ne yapıyor? Toplantı yapıyor üç kişi. Manyaklar ya. Keşke riske atmayıp şeye bassaydım. E tuşuna bassaydım ya. Bir tanılcı geliyor, selam veriyor. Evet, arada sen bir çekil aradan dedi replay'e. Buraya geliyor. Atlayacağım şuradan. <laughs> Gelme gelme dur. Hmm, beni görmesin uzaktan ya. Mavi mavi parlıyoruz ama. Tamam, onlar oradan ne yapıyorsa yapsın, ben buradan gideceğim. Basement'ın nerede olduğunu bilmiyorum. Belki Killer Shack'tedir. Bakalım bir Killer'a. Aynen, Killer'a bakalım. Baraka'ya bakalım. Bakayım burada mı? Yok, hayır, ana binada arkadaşlar. O yüzden replay'e iyileştireceğiz kendimizi. Ne ağladın be? Güzel, burada bir toplu yıl partisi verdik. Yalnız bir şey söyleyeceğim.
Ya sabır, ya sabır, Allah'ım yardım et ya sabır. Ya sabır!
Vallahi atlayacağım şimdi. Üçüncü kattan atlayacağım arkadaşlar ya. Bu ne ya? Her şey üst üste mi gelir? Jeneratörü bırakıyorum. Jeneratör patlıyor. Ağzını burnunu kıracağım böyle oyunun ya. Ben şey diyecektim. Buraya geliyor. Şşş, face sesi. Git lan git, başka yerde öl. Manyak bana geliyor bir de. Ee, sadece oradaki jeneratörleri bitirdiysek, Trijene kaldıysak biraz kötü olur diyecektim. Ama sanırım öyle bir şey olmadı. Çok anlamadım nerede ya. Neyse, bu sırada Cloud kovalanıyor. Biz burayı yapalım. Sanırım avantajı en iyi gösterdiğim yer Kaneki maçıydı. Burada kullanamadım bile. Yani olmuyor arkadaşlar. Yıldızlar bir araya gelmiyor yani. Gezegenler hizalanmıyor, olmuyor. Ya katil maçtan disconnect atıyor ya ilk maçtan olmuş lan. Hatırlayamadım bak. Benim B on iki gerçekten eksik. Burayı forcelamamız lazım. Senin Noed'in var. Ben burayı forcelarsam bana patlayacak değil mi? Ben biliyorum.
Tamam, ben buradan uzaklaştırayım da çocuklar jeneratör yapsın. Oraya döndü. O zaman ben de burayı yapayım. Burayı yapalım biz de. E, çünkü orayı camplerse, hiç salmazsa orayı sıkıntı çıkabilir bizim için. Biz burayı yapalım en iyisi. Peki ben ufak bir avantajı kullansam hocam olur mu? Şuradan aşağı insem. Tamam. Nerede nerede? Basement nerede? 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 Ulan beni duyma, beni duyma. Ya da adamı base'e getirme. Şurada iyileşelim bakalım. Bak katilde ecel korkusu var. dört stack olduğu için şu an yüzde on iki yavaş yapıyoruz. Ona rağmen gayet iyi. Hayır hayır. Sakın ha. Nerede bu eşek? Orayı campliyor. Aynen tam tahmin ettiğim gibi. Buraya ön kapıdan mı gireceksin? Tamam, orayı camplesin o zaman. Ben bu, bu taraftaki jeneratörü yapayım. Konuşamıyorum. Yaptım gene. Neyse, Allah'tan sesim gitmiyor. Şimdi Dwight diğer tarafı yapıyor ama ben yine de burayı yapacağım. Oraya dönerse çünkü oradan kaldırır. Dwight'a mı gitseydim? Yalnız bu Spirit'in kesinlikle Noed'i var arkadaşlar. Bence. Öyle bir his geldi içime. Öyle bir vibe aldım. <laughs> Çocuklar akıllı bak, jeneratörü bitirmiyorlar. Çok akıllılar. Bak bilinçli kurbanlarla oynayınca çok güzel bir oyun ya. Gerçekten. Kendine çekti Dwight. Beni gördü mü ya? Gördün mü lan beni? Tam görmemiş. Ben koşayım hemen Cloud alayım. Yok, replay. Ellen replay. Replay alayım. Ah Luke, bırak onu. Hızlı da iyileştirebilirim aslında gitmezse eğer. Oy ne diyorsun? Oğlum bana patladı değil mi? Bana patladı değil mi? Noed bana patladı değil mi? Ya. <laughs> Allah yeter, ağlayacağım ben ya. Bir yanak. Şöyle terse gideceğim. Aç kapıyı. Kapıyı aç. Aç şu kapıyı. Allah sizi kahretmesin. Noed'i var. Ha, Noed'i yokmuş tamam. Boşuna heyecan yapmışım. Al sana ışık. Pis şeytan al. Al kör ol. Al. Biraz daha tutayım. Biraz daha. Biraz daha tutayım dur. <laughs> Bir de point take yapayım sana. İyice gıcık ol. Güzel güzeldi bu maç. Bak bilinçli kurbanlar olduğu mükemmel oyun ya. <laughs> Ez ez spamlıyorlar. <laughs> G G yazalım. Ez yazmayalım. Toksik olmayalım. Kita Sasati. Ne yazıyor bunlar acaba? Evet, bir Rus gene arkadaşlar ya, yazdığı direkt sansürlendi. Yani Rus. Yapacak bir şey yok ona. Katil aslında tunnel atıyordu. Tunnel atmayı bırakmasa bence oyunu kazanırdı. Biraz şey yaptı orada. Karar veremedi. Bir tunnel atmaya çalıştı bana. Sonra ben ikinci asılışa geçtikten sonra saldı beni falan. Ya da bulamadı, bilmiyorum. Olabilir. Evet arkadaşlar, bu videoda bu kadardı. Ben gerçekten çok <laughs> eğlendim videoda. Umarım siz de eğlenmişsinizdir. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.